Eyvallah ya. Allah.
Bir Sinan Akçıl şarkısı der ki hey yo hey yo yüzyılın aşkı geliyor.
Evet.
Eyyo olmasın ey.
Evet Müjde Hanım, Sinan
Evet, hayırlı olsun
Eyyo eyyo.
Bey merhabalar, hoş geldiniz.
diyelim.
Çok kısa
Eski
Eyyo eyyo olmasın.
konuşalım.
aşıklar yeniden bir arada.
Aynen. Hoş.
Neler söylemek istersiniz? Ne?
Vallahi bir şey söylemek istemiyorum. Galatasaray maçını izledik yani.
Evet, nasıl geçti abi maç? üç bir bitti.
Canlar sıkkın.
Canlar sıkkın. Ben
Moralim bozuk.
Bizim de öyle.
Fenerbahçe'yim gerçi ama bu milli maç tabii biliyorsun.
Ne yalan söyleyelim.
Ama güzel.
Son beş dakika arayla iki gol yendi.
Aynen. Dizi, Müjde'nin dizisinin reytingini geçen tek şey Galatasaray Bayern Münih maçı olabilir yani.
Üzüldüm.
Değil mi Müjdeciğim?
Kızılcık Şerbeti'ni izliyor musunuz beraber mesela? Hayranısınız biliyoruz ama Sinan Bey sizin de dizinin hayranı olduğunuzu.
İzlemiyor, izlemiyor bence.
İzlemiyor mu?
İzliyorum canım, biliyorum. Şey var. Nursema var. Hadi eyvallah.
Bilal. Hayırlı olsun.
Ne var? Bak.
Ee, şeyi, Sinan Bey şeyi de soralım.
Hayırlı olsun diyelim. Baş başa da
Bir,
Sen konuş.
bugün beraber maçı izlediniz.
Vallahi izliyor musunuz ya? Merak ettim. Valla meraktan soruyorum.
biz izliyoruz ya. Biz direkt izliyoruz.
Sinan Bey, evet Sinan
Gerçekten izliyor musunuz
Evet.
Bey, Sinan
Şeyi de
baştan sona? Allah aşkına.
Bey, bir fotoğrafı
ben izliyorum şahsen yani. Ben hayranıyım.
Gerçekten.
alalım birlikte çok.
Ama aynen.
Herkes izliyor ya.
Çok kısa da şunu da sorayım Sinan Bey.
Evet ben de pardon Müjde Hanım, Müjde Hanım.
Tehditler alıyordunuz e, Müjde Hanım'ın hayranlarından.
Evet.
Ne oldu, karar verdiniz mi? Evi değiştirecek misiniz?
Müjdeye bir şey demiyorlar ya ayrıca.
Aa, te-
Onun problemi, benlik bir şey yok.
Oo.
<laughs> Ben anlamam. Bana sataşan yok vallahi çok şükür.
Hadi sağ ol.
Sizin, sizin ağzınızdan duysak bir ilişki var mı yok mu?
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Bu çok havada kaldı.
Dur, profilde kaldım dur.
Her zaman söylüyorum. Ben ne zaman böyle bir şey söyledim şunu söyleyeyim.
Bugün de baş başa birlikte maçı izlediniz.
Hayatta söylemem. E, herkes izliyor beraber. Ya bir kadın bir erkek yan yana gelin ya
Eski eski
Aa.
ya.
aşıklar tekrar yan yana çıktı diye haberler çıkacak. Havada kalmasın.
Ben ne desem çıkacak yani. E biz dedik zaten görüşüyoruz konuşuyoruz diye.
Oo.
Değişik bir şey saklamıyoruz, saklamıyoruz.
Her şey göründüğü gibi mi?
Maç izledik evet. <laughs> Hadi bay bay.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Gel bas.
Senin logo tamam abi. Evet, biraz geri çıkın arkadaşlar. Geniş bir alalım. Volkan bir geri gelsene.
Gel abi.
Sinan bir kafanı kaldır.
Daha yol ver kardeşim.
Takip et.
Beyler yol alsanıza.
Oğlum kadın şarap içiyordu lan. Takip etmiş abla.
Çevirmiyor ki.
Yok mu?
Al kalk.